Üç Adımda Nezaket Meditasyonu'na hoş geldin. Dilersen bu meditasyon için pozunu bulmayı dene. Dik bir omurga, uyanık bir dikkat ve yeterince rahat bir bedeni araştırıyoruz. Bunun için boynunu omurganla hizalayabilir. Alın bölgeni, kaşlarını ve çeneni gevşetebilirsin. Ve eğer omuz bölgende de bir kasılma varsa onları da serbest bırakabilirsin. Bu meditasyonda niyetimiz kendimize, deneyimlerimize ve başkalarına karşı nezaketi, iyi niyeti ve şefkati araştırmak ve pratik boyunca açık bir merak ve yargısızlık gibi tutumlar bize eşlik ediyor olacak. Şimdi yavaş yavaş dikkatini bedeninin zeminle olan temas noktalarına getir. Bacaklarına veya ayaklarına bulunduğun zeminin yaptığı baskıyı fark et. Bedeninin farklı bölgelerinde olan sıcaklık ve soğukluk hislerini fark et. Ve bedeninin ağırlığını fark et. Hatta biraz daha ağırlaşmasına izin ver. Pratik boyunca şefkat veya nezaket hisleri ortaya çıkmazsa bunun normal olduğunu hatırla ve böyle durumlarda zorlamaya gerek olmadığını bil. Şefkat ve nezaket niyetini aklında bulundurman yeterli. Hazır hissettiğinde dikkatini yavaş yavaş nefese yönlendir. Şu anda nefesin doğal akışını, kendiliğinden aktığı halini izlemeye başla.
Nefesi karın ve göğüs bölgendeki iniş çıkış hareketlerinde veya burun deliklerine girip çıkan havanın yarattığı duyumlarda izleyebilirsin. Şefkat hissini uyandırmaya başlayabilmek için önce sevdiğin birini düşün. Bir çocuk veya bir hayvan da olabilir. Kolayca şefkat ve nezaket hissettiğin biri. Şefkat hissi uyandıysa bedende bu şefkati nerede hissettiğine bak. Farkındalık alanında şefkati tutmaya devam ederken hayal ettiğin kişinin kaybolmasına izin ver. Ve şefkati kendin için hissetmeyi dene. Kendi kendine iyi niyetli ve şefkatli bir şekilde bakmayı dene. Şu anda şefkat veya nezaket hissetmeye de bilirsin. Sadece bu niyeti aklında tutman yeterli. Şimdi bu şefkati nefese yönlendir ve şefkatin bütün bedeninde dolaşmasına izin ver. Şefkatli nefesin bedeninde akmaya devam ederken anın içinde hoş olmayan deneyimleri fark et. Belki fiziksel veya duygusal bir rahatsızlık olabilir ama çok büyük bir zorluk olmamasına özen göster. Şu anda pek rahat etmeyen bir beden bölgen bile olabilir. Belki omurgan veya yerini tam bulamamış ellerin, ayaklarındaki zorluk olabilir. Hoş olmayanı yargılamamayı pratik ederken var olmalarına izin ver.
Eğer bu deneyimlere karşı bir direnç varsa bunlarla birlikte nefes almayı pratik et. Ve şimdi hoş deneyimleri fark etmeye başla. Bedenin belli bölgelerindeki rahatlık, belki ellerindeki sıcaklık veya giysilerinin tenine yumuşakça dokunduğu bölgeler olabilir. Hoşuna giden nasıl bir deneyim varsa onu hissetmene, kendini ona açmana izin ver. Ve yavaş yavaş farkındalık alanında hem hoşuna giden hem de hoşuna gitmeyen deneyimleri birlikte tutmayı pratik et. Kabında ikisine de yer açmayı pratik et. İkisinin de varlığını nezaketle fark et. Hiçbir şeyi itmeden ve hiçbir şeye bağlanmadan deneyimin tamamıyla oturmak kendi başına bir nezaket pratiği. Ve nezaketi hissetmiyorsan bunun bir pratik olduğunu hatırla. Şimdi zihnine sana yakın olan birini getir. Bir arkadaşın, ailenden biri veya partnerin olabilir. Yine kolaylıkla şefkat hissedebildiğin biri olsun. Bu kişiyi zihninde canlandır ve onunla beraberken ne hissettiğine bak. Nasıl kendi hoşumuza giden ve gitmeyen deneyimlerimiz varsa, bu kişinin de kendi hoşuna giden ve hoşuna gitmeyen deneyimleri var. Bu kişi de üzüntüler, mutluluklar yaşıyor. Umutları ve korkuları var. Başarıları ve pişmanlıkları var.
Tıpkı bizim gibi o da mutlu, huzurlu ve iyi olmak istiyor. Hayat hikayelerimiz farklı olabilir ama temelde insanlık deneyimimiz aynı. Onunla paylaştığın bu insanlığı görmeyi pratik et. Bu kişi de en temelde nefes alıyor. Belki bu kişiyle beraber nefes aldığını hayal edebilirsin. Eğer şefkat hissi uyandıysa bu kişiye doğru şefkatli nefesler almayı pratik edebilirsin. Şimdi farkındalık alanında kendini ve bu kişiyi canlandırmaya devam et. Paylaştığımız ortak insanlık hallerini fark etmeye devam et. Ve buradan yola çıkarak bu şefkat ve nezaket çemberine daha fazla insan eklemeye başla. Bu grubun genişlemesine izin ver. En yakınlarından başlayarak ailenden, arkadaşlarından, yakın tanıdıklarından insanlar eklemeye devam et. Ardından uzak tanıdıklarını ekle. Sevdiğin kişilerin ardından daha az sevdiğin kişileri de ekle. Ve hatta belki tanımadığın insanlar da. Gün içinde karşılaştığın ama tanımadığın pek çok insan. Tüm bu insanlarla ortak bir insanlığı paylaşıyoruz. Hayatlarımız farklı ama hepimizin sıkıntıları ve heyecanları var. Tüm bu insanlar tıpkı bizim gibi zevk, korku, acı ve umut gibi duygular hissediyorlar. Hayatlar bu kadar farklı olsa da temeldeki insanlık deneyimimiz aynı. Hepimiz ortak bir insanlığı paylaşıyoruz. Ve en temelde hepimiz nefes alıyoruz. Bütün bu insanların nefes aldıklarını düşün.
Eğer şefkat hissi geliyorsa bu hissi nefesine taşıyıp bu insanlara doğru şefkatli nefesler almayı pratik edebilirsin. Ve dilersen meditasyonumuzun sonuna gelirken nefesin bedende yarattığı hislere odaklanmaya devam ederken iyi dileklerini dünyanın bütününe, suyuna, toprağına, ateşine ve havasına, üzerinde yaşayan tüm insanlara ve başka milyonlarca canlı türüne ve bütün bunları içeren bilge döngülerine sunabilirsin. Dünyada acı var. Evet. Yok demek acıya gözümüzü yummak olurdu. Bunun yanında iyilik de var. Huzur, keyif, coşku, mutluluk anları da var. Bunları görmezden gelmek de adaletsizce olurdu. Tıpkı bizim insanlık deneyimimizde var olan çeşitlilik gibi. Çünkü biz de dünyadan ve ötesindeki kozmostan ayrı değiliz. Birbirinden biraz farklı ama iç içe ve birbirine bağlı oluş halleriyiz. Dilersen sen de sunmak istediğin dilekler varsa bunları içinden geçirmeye biraz zaman ayır. Bu iyi dilekleri bedeninde ve nefesinde hissetmeye zaman ayır. Ve hazır hissettiğinde farkındalığını bütün bunlardan uzaklaştırıp bedenine geri getir. Burada oturan ve seninle nefes alan bedenini fark et. Baştan aşağı tüm bedenin farkına var.
Doğal akışında akmaya devam eden nefesinin farkına var. Ve yavaş yavaş bedenine ufak ufak hareketlenmeler getir. El ve ayak parmaklarını oynatabilirsin. Gözlerini yavaş yavaş açarken bedeninin şu anda neye ihtiyacı olduğunu fark edebilirsin. Belki omurganı esnetmek veya boynunu hareket ettirmek gibi. Üç adımda nezaket meditasyonunu tamamladın. Teşekkürler.